Selam dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir, keyifler yerindedir. Bugün E T S'deyiz. Peru Map haritasındayız. Peru Map'e geçiş yaptım. Peru Map haritasını tanıtacağım bugün sizlere. E, yükümü göstermek istiyorum. Şu şekilde forklift taşıyacağız. on bir ton. E, iki yüz kırk beş kilometrelik yolumuz var. Untuka'dayız. Untuka'dan çıkacağız. Şöyle Sina'dan geçerek Impari'ye gideceğiz. Değişik yollar mevcut. Daha daha değişik yollar var. Biraz baktım. E, deneyimledim. Sıfır kamerasıyla gezdiğim yerler var. Çok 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 değişik ölüm yolları vesaire, karışık toprak yollar, taşlık yollar, çileden çıkaran değişik yollar da var gördüğünüz üzere. Bunların tanıtımını gün geçtikçe sizlere yapacağım. Ee, şu şekilde bir güzergah seçtim şimdilik. O zaman vakit kaybetmeden yolumuza çıkalım. Fakat e, çıkmadan önce şundan bahsetmek istiyorum size. Ee, yani bu modu paylaşmam için, şimdi soranlar olacaktır, e, nasıl indiriliyor vesaire. Henüz paylaşıma açmadım modu. Paylaşımda değil. E, desteğinize ihtiyacım var. Abone olmadan izleyenler sadece o kısma giriyor, pat indiriyor, yapıyor, gidiyor veya yapamıyor. Burada olmuyor vesaire gibi linç yağdırıyor. Bu şekilde olmasın diye talep olursa açacağım. Lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bunu baştan söyleyeyim. Kontağımızı açalım. Aracımızı çalıştıralım. El frenimizi indirelim. Tırım Scania yedi yüz otuzluk modeli. O zaman yolumuza çıkalım. Şöyle genişten almamız lazım çıkabilmemiz için. Çünkü yanımda yöremde diğer yükler de var. Onlara takmayalım. Oyunun sesini kısayım biraz. Şöyle kurtarır galiba. Evet. Bakalım yolda bizi nasıl bir gizem bekliyor, nasıl bir zorluk bekliyor. Hep birlikte deneyimleyip göreceğiz. Peru Map haritası doğa yönünden daha fazla özen gösterilmiş, dağlıkların olduğu, stabil yolların çok olduğu, taşlık bölgelerin, maden ocaklarının olduğu bir harita. Değişik, güzel. Ben zaten A T S'nin videosunda çekerken bahsetmiştim size, artık hep böyle yollar göreceksiniz diye. Bayağıdır peron yapmıyoruz, sadece onu belirteyim, onu yapacağız. Peronlara devam edeceğiz otogar modunda Türkiye haritasında. Oyuncuyuz Beast Mods ekibinin yapmış olduğu.
Ee, Extended, T R Extended Map de çıktı fakat onu çekmeyeceğim şimdilik. Çünkü benim bu modla karışacaktır. Yeni profil açmak gerekebilir. O yüzden henüz çekmeyeceğim onu. Çünkü diğer otogarla haritayı bitirmedik daha. Eyvah eyvah, burada kalmadan çekebilir miyiz? Şöyle dörde atalım. üç. Yani beş. Güzel. Çok felaket dik bir rampaya denk geldik. Bakın zaten zorlanarak çıkarıyor, çıkıyorlar. Karlı bölge. Kar yağmış yükseklere, dağlara. Ama biraz daha gidersen çok güzel olur. Seni sollayamam da. Tırımda çekmeme sıkıntısı yaşamamam için senin çekmen lazım. Hadi yürü ya. Sollamam gerekiyor. İnşallah gelen olmaz. Şimdilik yok ama vites de atamıyorum. Atar atmaz düşecek hızım. Senin şöyle önüne kırmam gerekiyor. Sen dur. Ya yürü. Kardeş çok kötü yerde durdun. Neyse şöyle devam ederiz. Yol aldık. Rampayı da sardık. Sağ salim. Şükür. Oo, burada devrilen yatan tırlar felaket. Kazalar olmuş, yolda kalmışlar. Değişik değişik yol olayları. Ya şu birden kar başlıyor ya. Şu biraz homojenik, soft başlasa çok daha güzel olacak ama eleştirdiğim e, yön burada da var. Keşke o şekilde olsa. Bak şimdi de gaza bastı ya. Yol ver bana bir de geçem. Darararım. Şöyle aktarmalı viteste kullanıyorum. Toprak yol başlıyor. Oo, felaket. Önceki çektiğim videolardaki görmüş olduğunuz gibi bir aksiyon yok toprak yolda. Ama toprak yolu hissediyorsunuz az da olsa.
Yani çok fazla vurmuyor direksiyona, öyle söyleyeyim. Bu arada turist otobüsü gibi. Allah kayıyor. Toprak yolda da kayıyor. Toprak yolda kaymayı eklemişler. Yağmurlu hava gibi kayıyor. Şurada bir bozuk kısım var. Oo. Burada biraz aksiyonu yaşattı. Bozuk yollarda daha çok vuruyor. Güzel olmuş, beğendim. Direksiyona tepkimesi daha fazla bozuk yolda. Yani çukurlu, kırılmış, çatlak asfaltın üzerinden geçerkenki aksiyondan bahsediyorum. Buradan sola kıvrılacağız. Şöyle genişten alarak dönelim. Devam. Efsane manzaralı yola giriş yaptık. Yollar çok güzel. Asfalt ama kıvrımlı, uçurumlu, virajlı, dağlık. Seviyorum bu tür yolları. Daha birçok yol var. Gün gün çekeceğim size. Canlı yayınlara da başladık. Perşembe ve cuma günleri saat üçte Twitch üzerinden ee, giriş yaptık. İki haftadır canlı yayın yapıyoruz. Bir de nasip kısmet olursa D-Live'da da haftanın bir günü canlı yayın yapmayı düşünüyorum. Şu an hazırlık aşamasındayız orada. Bu videoyu izleyenler canlı yayınlarımızı da izlemek isterse eğer e, açıklamada da bulunan, açıklamaya ekleyeceğim çünkü e, ara ara animasyon olarak geçen yerlerden de takibini yapabilirler Twitch üzerinden. Takibi alın ki canlı yayınları kaçırmayın. Gelmek isteyenler de Perşembe, Cuma saat üç sabit. Of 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 of, yolların güzelliğine bakar mısınız? Dar, kıvrımlı, virajlı trafik paketimiz üçte olmasına rağmen çok fazla bir yoğunluk yok. Bölge bölge değişiyor ama yine de gelen var. Ara ara arabaları, tırları görüyoruz. Bakın gideceğimiz yol görünüyor karşıda. Efsane ya. Bayılıyorum bu tür yollara.
Uuu, arabanın dönme aksiyonu çok hoşuma gitti. Şöyle hafif bir yan yatıyor. Virajı alırken. Karşıdan gelen arabadan bahsediyorum. Sollamaya çıktı. Dur gazı keselim de bu adam sollasın bizi. Sollarken gaza basanlara acayip uyuz oluyorum. Çok dağılık. Uçurum, aşağısı da uçurum. Merhaba merhaba. Peru Map haritası gerçekten hoşuma gitti. Sıfır kamerasıyla da baktım biraz. Çok çok güzel yollar var. Suyun içinden gittiğimiz yerler bile var. Gün gün çekeceğim. Beklemede kalın, izlemede kalın. Takip edin. Ve lütfen abone olmayan kullanıcılar, gerçekten istatistiklere baktığımda abone olmadan izleyen kullanıcıların sayısı fazla. Lütfen abone ol butonuna tıklayın arkadaşlar. Bir şey kaybetmezsiniz. Desteğinize ihtiyacım var. Ee, yani parayla değil. Bedava olan bir işlem. Abone olmayı unutmayın. Şöyle yolu biraz bulmuşken basayım dedim ama maalesef virajlar izin vermiyor. Tırı da yatırmak istemiyorum. Devrilirsek gene oyunu G T A'ya döndürmüş oluruz. Siz de bu haritanın linkini, modu, nasıl yapıldığını vesairesini, nasıl çalıştırıldığını hepsini anlatabileceğim şekilde, açıklamalı bir şekilde yani yeni videoda bahsetmemi, paylaşmamı istiyorsanız lütfen abone olun ve yorumlarda belirtin. O şekilde paylaşımını da yapacağım. Talep olursa. Oh, yol biraz düzeldi. Basalım mı? Trafik de biraz yoğunlaştı burada. Şöyle bir yüzleri görelim. Niye fren attın sen şimdi? Sollayamadık da. Oo, keskin viraj. Allah, gelen var. Yine bu eleştirdiğim trafiğin yapay zekası.
Retarder'la iniş. Virajlar bayağı keskin. Bayağı bayağı da yavaş girmek gerekiyor. on bir ton yüküm ama devrilmeye meyilli. Hafif yattı mı? Çekil sen artık önümden. Çekil artık önümden. Ya böyle bir şey yapacağım belliydi artık. Pat diye birden fren atmanın alemi yok. Çekil artık önümden. Ve Sina'ya giriş yaptık. Sına. Sina neyse artık. Sina keşfedildi. Buradan sağa döneceğiz. Şöyle dönebilirsem güzel olacak. Beklemeyeyim dedim. Şansıma yeşil yandı. Tabii arkasına yanaşmış olsak beklerdik iki saat. Solda değişik bir fabrika gibi bir yer bulunuyor. Bayağı da geniş çizilmiş. Yapılar da çok güzel. Bu haritada. Gerçekten yapılardan kaçmamışlar. Değişik yapıların da bulunduğu ve özenle çizilmiş yerler mevcut. Şöyle ara gazıyla devam. kırk yedi kilometre yolumuz kaldı ama önümüz biraz kıvrımlı yollara sahip. Bakalım. Oo, felaket yatıyor. Ama hızımız da var biraz. Yavaşlayalım. Burayı o şekilde dönemem. Allah, bu ne? Şuradan geçebilir miyiz? İyi bari açık. Burada da bir yol yapım çalışması görüyorsunuz. Hmm. Dağlardan taş devrilmiş.
Ee, şuradan şöyle geçebilirsek. Yol olayları falan efsane. Birazcık dokundum Dubai'ye ama sıkıntı yok. İyi bari. Grafiği güzel çizilmiş. Hafif ittirerek devam etti. Bu çok çok güzel bir detay. Yani sapan saçma oraya takılıp da kıt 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 edip de böyle kesmedi. Dorseyi ufacık şey için öyle bir grafik ekliyorlar ki oraya aksiyonsuz. Baya baya tırı da dorseyi de durduran. O tür grafiği sevmiyorum ama bu öyle bir şey yaşatmadı bize. Güzel. Detayları falan çok güzel haritanın ya. Hoşuma gitti baya. Baya bir video <laughs> gelecek bu Peru Map'ten. Of of of, şuraya bakar mısınız? Şöyle genişten alalım. Şu bir. Hafif bir slalom yapacağız. Şurayı da şöyle genişten alalım. Şu iki. Ama ne yapayım, genişten almak zorundayım. Yoksa nasıl geçeceğiz? <clears throat> Oo, Pepsi reklamı. Bir de Movistar diye bir şeyin reklamı var. Allah. Şuradan da şöyle geçebilirsem çarpmadan güzel olur. Burada birkaç yapı görüyoruz. Sağlı sollu evler var. Şantiye için kurulmuş diyeceğim ama pek benzemiyor. Genelde konteyner kurarlar öyle bir yerlerde. Oo, burada eyvah, yol kapalı mı? Ne olmuş burada? Uy, kaza var. Şöyle polis abiye de çarpmadan dedim. Bak polisi grafik olarak eklemişler ama burada tırla otobüs kafaya kafaya girmiş. Değişik bir kırılma, kaza efekti vermişler. Allah korusun. Yol olayı olarak eklemişler. Bilmiyorum orası sabit mi yoksa her defasında değişiyor mu? İlk defa geçiyorum çünkü buradan. <clears throat> Ve Impari'ye gelmiş bulunuyoruz. Bir tane de D A F çekici galerisi keşfettik. Buradan sağa döneceğiz. Evet, yükümüzü teslim edelim. Allah, ne oldu ileride öyle? Galiba bir grafik kayması oldu orada. Trafik paketinin havada uçuşuyorlar. Oy, benim buraya girebilmem için bayağı bir genişten almam lazım. Şöyle kurtarır mıyız?
Hah, dur. Enter diyelim. Acelem var, geç. Onayla. Sonuçları göster. Devam et. Sür. Evet, tırımızı yanaştırmış bir şekilde yükümüzü teslim ettik. El freni çekelim. Kontağımızı kapatalım. Evet arkadaşlar, e, modu paylaşmamı, nasıl yapıldığını, nasıl aktif ettiğini, nasıl çalıştırıldığını e, bilmek istiyorsanız, paylaşmamı istiyorsanız lütfen abone ol e, butonuna tıklamayı unutmayın. Bu videoyu da yorum olarak belirtin ki paylaşmamı hani talep durumunda paylaşacağım. Dediğim gibi tekrar belirtmek istiyorum bunu sizlere. Videomu beğendiyseniz de beğenmeyi de unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.